Bilerek kaçırılan hiçbir namazın kazası yoktur kardeşlerim. Ne Kur'an'da ne de sünnette bir insanın kasten terk etmiş olduğu bir namazı tekrar kılabileceğine dair işaret dahi yoktur. İşaret dahi yoktur. Nedir? Unutursun. Uykuda kalırsın. Bunlar beşeri arızalar olduğu için Allah azze ve celle sana o namazı tekrardan kılma hakkını verir. Men nâme an salatin ev nesiyaha felyusalliha izâ zekeraha. Unutan veya uykuda kalan adam hatırladığı anda namazını kılsın. Diyelim sabah namazına bir gün kalkamadın, olabilir. Allah Resulü de kalkamamış. Kalktığın gibi hemen abdestini alıp namazını kılacaksın. Çünkü onun vakti odur, başka da bir vakti yoktur. Ama sen biraz daha fazla uyuyayım ya da kalkmışsın, saati kapatmışsın, tekrar kafayı vurmuşsun, yatmışsın. Ondan sonra 8'de, 9'da, 10'da neyse kalkmışsın, ben namaz kılayım demişsin. Boşuna o namazı kılma. Çünkü Allah katında böyle bir namazın meşru olduğuna dair hiçbir delil söz konusu değildir. Allah'tan korkacaksın, tövbe edeceksin, dikkat edeceksin, bir daha aynı hataya düşmemek için çabalayacaksın.